Yerler şüphesiz küçük yerleşim yerleri ve özellikle de köyler. Şimdi sizi Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinin Salın Köyü'ne götürüyoruz. Orada bayram gelenekleri, bayram sohbetleri hala çok canlı ve o sohbetlerin hiçbiri ne mutlu ki nerede o eski bayramlar diye başlamıyor.
Kentleşme önce köylerden insanları çekti, sonra kent kültürünü köylere taşıdı. Göçlerle birlikte nüfusu gün geçtikçe azalan o şirin köylerde geleneklere bağlılık artık kentlileri dahi özendirecek kadar güçlü şekilde sürdürülüyor.
Ramazan Bayramı tatili bu yıl dokuz gün olarak açıklandı. Kentlerde yaşayanlar bir anlamda stresten uzaklaşarak güneye kaçmak olarak yorumladılar bayram tatilini. Ancak köylerdeki Ramazan Bayramı heyecanı şimdiden başladı. Ankara Kızılcahamam Salınköy'ündeyiz.
Geleneklerimiz, göreneklerimiz olmasa e, bu toplum ayakta duramaz. Biz onlara hala sadıkız. Sabahleyin tabi sabah namazında başlar bu heyecan. Sabah namazını kıldıktan sonra evde evin namaza gidecekleri tertemiz giyiniriz, tıraşlarımızı oluruz, güzel kokularımızı sürünerekten oradan sonra camiye geliriz. Cami erken saatlerde dolar. E, camide bütün köy halkı namazımızı eda ederiz. Harmanımız vardır bir geniş. Orada büyük bir halka olur. Köyün en yaşlısı en başa geçer. Sırasına göre herkes yaşına göre el öperekten, bayramlaşaraktan büyük bir halka oluşur ve netice itibariyle dağılınır.
Bu köyde Ramazan sohbetleri ne güzel ki, nerede o eski Ramazanlar, nerede o bayramlar sözleriyle başlamıyor. Çünkü çoğumuzun hasretini çektiği o günlerin heyecanı bugün de yaşanıyor, yaşatılıyor.
Bayram hazırlıklarına bir hafta önce falan başlanır. Annelerimiz baklava, bazlama, efendime söyledim o işlerle bir haftadan önce hazırlanır. Baklavalar bayrama hazırlık olarak şeydir.
Tahta evler, iki gözlü odalar, odaların içindeki insanların sıcaklığı, bayram coşkusunu günler öncesinden getiriyor Kızılcahamam'ın Salın köyüne.
Bayram hazırlıkları devam ediyor. Torunlar gelecek hevesiyle şimdiden bu eski dolapların içinde de bayram şekerleri yerini aldı.
Bayram iyi abilerim. Şimdi hamdolsun çok iyi, iyiyiz. Orucumuzu tutuyoruz. Namazımızı kılıyoruz.
Bayram sabahı ezan okunurken erkeklerimiz namaza gidecek. Bizler de evlerimizi silip süpüreceğiz. Odaya yemek göndereceğiz. Yani büyük bir telaş.
Bayramın tadını aşağı yukarı yaşıyoruz. Köyümüz kalabalık. Hep severek geliyorlar.
Bayramların onlar için önemi bir hayli fazla. Torun hasretiyle yanan nineler ve dedelerin gözleri Arife gününden başlıyor neşeyle dolmaya.
Dünyalar benim oluyor. Çocuklarım gelince mutluluk.
Çocuklarımız gelecek, onları göreceğiz. Torunlarımızı göreceğiz, onları seveceğiz.
İşte biz anne babalar işte sevinçle bekliyoruz. Güzel bir bayram inşallah hepimize.
Hazırlık yaptım. Çocuklarım gelecek, torunlarım baklava yaptım. Bugün de dolma sarıyorduk. Yemekler hazırlıyoruz, bekliyoruz.
Baklavalar, börekler hepsi misafirler için önceden hazır ediliyor. Hazırlıklar başladı.
Hazırlıklar başladı. Ekmek pişiriyoruz, baklava yaptık. Çocuklarımız geldi. Bayramımızı Allah'ım güle güle yapmak nasip etsin.
Bayrama en çok sevinenlerse köyde de kentte de değişmiyor.
Globalleşen dünyada yozlaşmaktan uzak olmak istiyorsanız hiç şüphesiz hepiniz geleneklerinize sımsıkı bağlı olmanız gerekiyor. Bu bayramda da geleneklerinizi devam ettirmek için mutlaka ve mutlaka büyüklerinizi ziyaret etmeniz lazım.
Bayramınız kutlu olsun.